Kadınüreticiden.com Toprak Anadan'ı sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, iyi hafta sonları herkese. Cem Seymen ben, Ankara'dayım, Mamak'tayım. Mamak'a sonbahar geldi, hatta kışı karşıladı. 2023'ün ilk programı bu. Kutludüğün Köyü. Kutludüğün Köyü kayıtlara göre 1462 yılında kurulmuş. Eski bir köy. Geleneklerine çok meraklı bir köy. Geleneklerini yaşatmak isteyen bir köy. Ve Orta Anadolu'nun yaylaları olan o ünlü köylerinden bir tanesi. Eğer yolunuz Orta Anadolu'ya düşerse bu köyü mutlaka ziyaret edin. Çünkü burada dillere destan bir yoğurt var. Burada çok lezzetli bir köy ekmeği var. Ekşi maya ekmeği. Biz de o ekmeğin o muhteşem kokusuna daha fazla dayanamadık. Ekip arkadaşlarımla birlikte buraya geldik. Ceyhun var, Arif var ve Kaan var. Biraz sonra sizi bu köyün kadınlarının oluşturduğu kooperatife götüreceğim. Kooperatifin büyük hayalleri var. Gelecek planları var. Hatta coğrafi işaret almış hem yoğurdu hem de ekmeğiyle birlikte Avrupa Birliği'nden coğrafi işareti alıp dünyaya açılma tutkusu, emeli ve o büyük hayali var. Başarabilirler bence. Bir tanıtayım. Siz de bana hak vereceksiniz. Dünyanın en güzel kokusudur ekmek kokusu. Başka hiçbir şeye benzemez. Öyle bir ülkede yaşıyoruz ki Anadolu 10.000 yıldır ekmeğin pişirildiği, buğdayın yetiştiği topraklar. Yani başka hiçbir ülkeye nasip olmayan muhteşem bir coğrafya bizim yaşadığımız yer. Bu coğrafyanın en güzel şeyidir buğday. Ve buğdayın o hamurun emekle, insan emeğiyle buluştuğu o muhteşem koku. Nereye giderseniz gidin ekmeğin kokusu. Hele bu ekmeği bir de bir yoğurtla yemesi var. Yoğurda bandıra bandıra. Şimdi bir de o yoğurdu tadalım.
Yine yüzümün ifadesinden anlaşılacağı gibi çok mutluyum, son derece mutluyum. Anadolu'ya ne zaman açılsam, ne zaman üretimi görsem, ne zaman kadınların ne kadar çalışkan, becerikli, yetenekli olduklarını fark etsem hep yüzüm gülüyor. Ben biliyorsunuz kırsal kalkınmaya çok önem veren bir ekonomi gazetecisiyim. Türkiye'nin ekonomisinin gelişecekse, büyüyecekse, ilerleyecekse ve teknolojiyle, yüksek teknoloji ihracatı yapabilen bir kapasiteye ulaşan bir ülke olacaksak kalkınmanın kırsaldan başlaması gerektiğine inananlardanım. Köy yani bizi kalkındıracak, güçlendirecek olan şey. Her ne kadar köyler mahalle ilan edilmiş olsa da buna karşı olduğumu defalarca söyledim. Sonuna kadar da söyleyeceğim. Köy mahalle olamaz. Köy köy olarak kalmalı. Köyün ismi hepimizin bence namusu, şerefi. Köy olarak zihnimizi, belleğimizi korumamız lazım. Ben şimdi Kutludüğün Köyü'ndeyim. Ankara Mamak Kutludüğün Köyü'nde. Burada kadınlar bir araya gelmişler, bir kooperatif kurmuşlar. Çok keyifli bir gün geçirdim gerçekten. Sabahtan beri çok soğuk olacağını zannettim ama hava güneş, ayaz var tabii ki. Ama yine de beklediğim kadar soğuk değildi. Çok güzel bir gün. Bugün o mutluluğumun sebebi de ekmek fırından çıkarttım. Yoğurdu tattım. Burada bir ravak yoğurdu var. Ben böyle bu kadar çok yoğurt seven bir insanım. Bu kadar aromalı, lezzetli, başka türlü muazzam bir kıvamı olan bir daha güzel yoğurt hayatım boyunca tatmadım diyebilirim. Abartmıyorum, gerçekten öyleydi. Ekmeği de çok müthiş. İkisi de coğrafi işaret almış. Bence şimdi sıra coğrafi işareti Türkiye'den aldıktan sonra Avrupa Birliği'nden de almak. Ekmek zaten müthiş. Hala sıcak elimde. Fırından biraz önce çıkarttık. Benim bile katkım var. Ve yoğurt. Şimdi ikisinin dışında işte lavanta var. Lavanta sabunundan tutun da her türlü lavanta ürüne kadar her kooperatifte görebileceğimiz ballar, kurutulmuş sebzeler, meyveler, domates salçası ve marmelatlar. Ama iki ürün var ki müthiş gerçekten. Hem yoğurt hem de o muhteşem ekmek. Merhaba. Çok teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için, eksik olmayın.
Merhabalar. Biz teşekkür ederiz.
Ben kadın hareketini çok önemsiyorum. Kadınların üretim yaşamına girmesi, kooperatifleşmesinden sonra bence elindeki yetenekleri ticarete dökmesini çok önemsiyorum. Türkiye'nin gelişmesi bakımından, ekonominin tabana bence adaletli bir şekilde gelirin dağılması bakımından müthiş bir harekettir bu. Önemli olan değişik, farklı, hiçbir yerde olmayan ürünleri de çıkartmaktır. Siz güzel bir yola başlamışsınız. Ne zaman kuruldu?
Evet.
Biraz kooperatifle ilgili bana bilgi versenize.
2019 yılının 11. 12. ayında 11'inde kurduk.
Daha sonra peşinden pandemi geldi. Pandemide birazcık yalnızca ekmek ürettik ve yaşlılara ekmek dağıtımı yapıldı. Bu Mamak Belediyesi'nin desteğiyle kurulduğu için daha sonra belediyeden ayrıldık ama destekleri hala bize devam etmekte. Onların yardımlarıyla yaşlıların evlerine pandemide ekmek yaparak başladık. Daha sonra pandemi bittikten sonra yoğurdumuzun tescilini, ekmeğimizin tescilini aldık. Meyve bahçelerinden ürettiğimiz bütün meyveleri dönüştürdük. Sebzeleri dönüştürerek ürünlere çevirdik. Mamak Belediyesi'ne ait olan lavanta bahçesinin bakımını biz kadın kooperatifi olarak yüklendik. Onun bakımından da elde ettiğimiz lavantalardan bir sürü ürünler yaptık. Bunlar işte keseler oldu, kolonyası, sabunu, uyku gözlükleri, yağı. Onları da üretmeye başladık ve bu lavanta bahçelerinde ve burada fırınımızda kadın çalıştırarak istihdam yapmaya çalıştık. Bizim tek amacımız, biz gönüllü olarak, yönetim olarak buradayız. Tek amacımız kadınları çalıştırıp kadınların evlerine bir gelir götürmesini sağlamaktı. Şu anda 4 tane sigortalı çalışanımız var. Onun dışında yaz döneminde bunlar 100-150'yi buluyor. Çünkü lavanta toplanırken, bakımı yapılırken, işte buketleri yapılırken bütün kadın el emeğiyle işleri yapıyoruz. En önemli ürünlerimizden sizin de bahsettiğiniz gibi coğrafi işaretli Kutludüğün ekşi mayalı ekmeğimiz.
Çok önemli gerçekten. Evet.
Gerçekten odun fırınında pişiyor ve lezzeti ve kokusu mükemmel. Herkesin ekranlardan bunun kokusunu alamayacaklar ama sipariş ederek de bizden alıp tadına bakmalarını öneririm.
Şimdi Kutludüğün dedi Neşe Hanım. Kutludüğün ismi nereden geliyormuş diye sordum ben de. Ve müthiş bir... Şimdi geleneklerimize sahip çıkmamız bence çok önemli. Ravak yoğurdunu eğer ben anlatmasam, başka bir gazeteci gelmese yayılmaz, bilmez kimse. Ben dünya niye bilmiyor bu kadar muazzam bir yoğurdu derken aslında Türkiye'nin de bilmediğini düşünüyorum ve üzülüyorum. Ama değerlerimiz çok fazla. Dediğim gibi coğrafi işaret almaya aday. Ben bunu yıllardır hep söylüyorum, savunuyorum. 2500'den fazla ürün var Türkiye'de ve coğrafi işaret alabilen Avrupa Birliği'nden mesela 10 tane ürünü geçmiyor. 2500 Anadolu ürününden. Acaba buradaki Kutludüğün ismi nereden geliyor diye sordum. Geleneklerimize sahip çıkmamız çok önemli. Gerçekten kutlu ve müthiş, mutlu düğünler yapılıyormuş burada geleneklerle. Cuma gününden başlayan işte gelinin evden alınması, kınası, damadın işte ailesiyle ziyaret, bütün bunların hepsi birer aslında seremoni ve her birinin adımları var. Yıllardır bu yapılıyormuş.
Gidip de bir nikah salonunda evlenmek değil, önemli olan onu köyle paylaşılan ve dayanışma içinde bir şölene çevirebilmek. Gerçekten de bu tür şeyleri görünce çok mutlu oluyorum. Kutludüğün köyündeki bu geleneğin de daha yüzlerce yıl devam etmesini dilerim. Çok güzel bir isim gerçekten, bunu belirtmeden geçemedim. Şimdi ravak yoğurdunuz var.
Ravak yoğurdumuz var. Ravak yoğurdumuz ve ekşi mayalı odun fırın ekmeğimiz var.
Bir de özelliği ne? Mesela yoğurdun bu kadar lezzetli olmasının sebebi ne?
Yoğurdumuzun özelliği nedir? Yoğurdumuz yalnızca sütün kaymağından yapılıyor. Sütü önce ayrıştırıyoruz. Kaymağıyla yağını ayrıştırıyoruz. Aldığımız o yağla da bu yoğurdu yapıyoruz. 10 kilo sütten ya 900 gram ya da 1 kilo kadar yoğurt elde edebiliyoruz. Yaylalarda yetişmiş hayvanların özellikle sütlerini alıp onun yağ oranı yüksek olduğu için o sütlerden yapmaya çalışıyoruz. Yoğurdumuzu genelde kavanozlarda mayalıyoruz. Uyutma sistemiyle yapıyoruz. Bu sistem bir müddet sonra Ankara Kalkınma Ajansı'ndan aldığımız hibe ile geleneksel yöntemlerle fabrika sistemine geçeceğiz. O ünitemiz de kurulmak üzere bir iki ay sonra da o sisteme geçmiş olacağız ve daha sağlıklı yoğurtlar elde edeceğiz.
Daha sağlıklı yoğurtlar nasıl elde ederiz onu da söyleyeyim, araya gireyim hemen. Bakın Neşe Hanım diyor ki yaylalarda yetişen hayvanların sütünü genellikle tercih ediyoruz dedi. Dünyada Fransa, İspanya, İtalya gibi tarımda çok iddialı ülkelerin ürünlerinin de dünyada bu kadar tutmasının sebebi doğalı bozmamaları. Yani hayvanların hala meralarda otlaması. Endüstriyel elbette olacak ama endüstriyelin dışında yereli koruyabilirsek, meraları geliştirebilirsek bizim şansımız çok daha fazla. Ama hayvanları tık bir yere, önüne de yemi koy, böyle bir şey dünyada artık kabul edilen bir şey değil. Onun için çok önemsiyorum gerçekten söylediğiniz şeyi.
Yani sizin dediğiniz gibi şimdi biz Türkiye'de bunun coğrafi işaretini aldık. Dünyada da coğrafi işaretini almak için adımlarına başladık. Gazi Üniversitesi biyologlarıyla görüştük. Biyolog doçentlerle görüştük.
Neşe Hanım, onu soracaktım şimdi size.
Onlar
Üniversitelerle işbirliği yapıyor musunuz diye.
İşbirliği yapıyoruz işte. Evet.
Harika bu.
Onlarla görüştük. Biz ünitemiz kurulduktan sonra onlar bize bu yoğurdun tek bir örnekle mayalama sistemini getirecekler ve analizlerini yapıldıktan sonra Avrupa Birliği içinde tescile gideceğiz.
Harika bir haber bu.
Hı hı.
Ekmek çok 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 lezzetliydi.
Güzel. Evet.
Birçok yerde ekmek tattım ama burası farklı. Bunun sebebi ne?
Bunun sebebi de sürekli mayanın yenilenmesi ve bu maya yıllardır bu köyde üretiliyor. Ve burada 12 tane kadar fırın var ve bu fırınların hepsinde kadınlar üretim yapıyor. Hiçbirinin başında erkek yok. Yalnızca kadın eliyle ve kadınla üretildiği için onun bir lezzeti, bir de odunun verdiği aromayla olan bir lezzet oluyor. Taş fırınlarında olduğu için.
Çok istiyorum çünkü çok fazla kadın kooperatif kuruluyor Türkiye'de. Artık bir de başarıları gören birbirini takip ediyor hep.
Evet.
Ama bu kooperatiflerden somut bir şey çıkması lazım. Gerçekten Avrupa Birliği'nden coğrafi işaret almayı başaran bir müthiş bir ürün, bir reçete, katma değerli başka bir şeye dönüşmüş bir kadın kooperatifi başarısı mutlaka görmek istiyoruz. Benim arayışlarım da bu şekilde devam ediyor.
İnşallah.
Siz de anladığım kadarıyla kooperatif olarak kararlısınız.
Evet, kararlıyız ve
Nasıl bir karşılama yaptı kadınlar? Yani ne hissetti kooperatif kurulduktan sonra? Hemen destek verdiler mi? Köyde nasıl karşılandı? Hayatı nasıl değiştirdi?
hayatı güzel değiştirdiğine inanıyorum. Biz işin doğrusu önce ilk başta 7 kişiyle biz kurduk bu kooperatifi. Kurulduktan sonra biz buradan bir ücret almıyoruz. Yani hiçbir kar payı da alınmıyor buradan. Bütün çalıştığımız ham madde ve çalışan kadınlar diye amacımız o.
Kooperatifin aslında amacı odur. Kar etmektir.
Amacımız kar etmek değil, kar ettiğimiz zaman üyelere dağıtmak ama biz üyelere hiçbir kar payı dağıtmıyoruz.
Kar ettiğiniz zaman da üyelere dağıtmaktır yani.
Tüzüğümüzde de yazıyor bu. Huzur hakkı bile vermiyoruz yöneticilere. Hiçbir şey, hiçbir ücreti vermiyoruz. Biz kazandığımız tüm ücreti ihtiyacı olan kadınları çalıştırıp el emeğiyle çalıştırıp onların evine yolluyoruz.
Ama kazanın, geliştirin, bu da olsun, çalışanlar da kazansın.
Yani işin doğrusu kazanıyoruz, işte o da olsun.
Tabii ki bu bir kar amacı güden,
Kar amacı güdüyor işte ama işte biz sosyal, istihdam yapalım ve sosyal olsun diye uğraşıyoruz işin doğrusu.
istihdam amacı güden, kalkınma amacı güden bir şeye dönüşsün.
Bunun da amacımıza bu yıl daha çok ulaştık. Önümüzdeki yıl bence daha da fazla ulaşacağımıza, daha çok evet, hedefimiz büyüyecek ve bir sürü insana da dokunmuş olacağız böylelikle.
Başarı kazandıkça bence hedeflerinizi büyüteceksiniz.
Bir de bizim burada balımız da var. Kendi ürettiğimiz arılarımızın balı, kooperatifimizin arıları. Balımızın da analizlerini yaptırdık. Anzer balı işte 900 promillerde, bizim kendi balımızın da 946 promilde sıfır şeker olan çok lezzetli, çok güzel aroması olan bir balımız da var.
Harika.
Bunu da bu ürünlerin yanında yıldızlaşmasını düşünüyoruz.
Neşe Hanım, çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Ağzınıza sağlık verdiğiniz bilgiler için ve bizi burada bu kadar güzel ürünlerin arasında karşıladığınız ve dostluk gösterdiğiniz için sağ olunuz.
Sağ olun. Biz teşekkür ediyoruz.
Bu köyden ayrılmak gerçekten çok zor. Çünkü bir kez her şeyden önce burası yaşayan bir köy. Mahalle ilan edilmiş ama mahalle ilan edilen köylerin o köylü olma halini unutmasını istemem. Onun için mahalle ilan edilmesine hep karşıydım, hep karşıydım. Muhteşem bir güzellik. Yani düşünsenize Osmanlı'dan beri var olan bu köyün birdenbire mahalle olması doğru değil.
Bence köylerimizi yaşatalım. Köy kelimesini lügatımızdan çıkarmayalım. Köylerin içindeki gelenekleri ve adetleri gelecek nesillere bırakmak için özel çaba sarf etmemiz lazım. Dünya artık küreselleşmiyor. Küreselleşmenin yerini yerelleşme aldı. Ne kadar yerel, o kadar temiz. Ne kadar bölgesel, o kadar iyi. Ne kadar köy, o kadar dünya demek. Bir köyden dünyalar çıkıyor. Bir köy dünyayı değiştiriyor. Bir köyün kadınları bir araya gelirse medeniyeti getiriyor. Onun için köyleri anlatmaya ve kooperatiflerin içindeki o güzel hikayeleri bulmaya devam edeceğiz. Yolculuklarımız sürecek. İyi hafta sonları herkese. Ben Cem Seymen. Hoşça kalın.
Kadınüreticiden.com Toprak Anadan'ı sundu.